Evet arkadaşlar. Ve evet. Buradan Brawl Stars videosu çekeceğim sizinle. Ben de çok heyecanlıyım. Şuradan hemen girelim. Arkadaşlar bakın, biz gördüğünüz gibi Melody şeyindeyiz. Ama nedense hala Bazıçık yılının geldiği logodayız gördüğünüz gibi. Hemen girelim. Evet. En son Rico seçmiştim. En sonki oynayışımda. Rico ile devam edelim. Arkadaşlar hepsini benim sevdiğim oyun modlarında oynayacağız. Çünkü ben bir tek knockout ve hesaplaşma gibi şeyler. Ya o yine yaptı yapacağını. Ya Oli sen nasıl bir şeysin ya? Aa. Aa, burası değil. Stop. Tam 13.200. Arkadaşlar ben buradan savaş topuyla gireceğim. Yani öylesine oyun modları falan deniyoruz yani. O top benim. Oh my god. Ya Crow'u umursamıyorum. Zaten canı çok az. Crow'u olanlar bilir. Hayır ya. Ya tek atıyor. Ya Pengu oynasana ya. Ya bizim takıma çok iyi nedense çok iyi kişiler geliyor. Ama oynamıyorlar ya. Brawl Stars yine yaptı yapacağını bana engel koydu. Hayır, VPN falan da kullanmıyorum. Ne? Bak bir şey yaptım. Hayır, çek çek çek. Bombalamasyon. Bombalamasyon. Aa, Feng oynamaya başladı. Demek ki o zaman seçmeye falan gitti. Hayır, raf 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 raf. Onlar arkadan Allah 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 Allah. Onlar arkadan Allah. Onlar arkadan Allah Allah Allah. Hav. Atma gol, golü atma. Lol. Arkadaşlar bu oynayan kız. Direkt isminden belli. Arkadaşlar ben tekrar savaş topu oynamak istiyorum.
Çünkü o zaman benim canım çok az. Oo, bize Kiro Pavlet de gelmiş. Ablamın en sevdiği karakter Colette. Bunu kim aldıysa çok pahalı ya. Arkadaşlar ben dislike'ımı da aldım var ya, rahatım yani. Bu maçı kaybetmezsek rahat. Az dayı geliyordu. Hemen kaçıyoruz. Kaçıyoruz. İşte bu kadar. Ve Eymen bastı golleri. Hemen of ve ulti attım mı atamadım mı bilmiyorum. İnşallah atmamışımdır. Evet, atmamışım. Ne? 2024. 2025'e geçtik ama. O gramcık kalmış. Neyse zaten doldu.
Legendary. El Primo.
Ada. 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 Efsanevi oldu ve bu çıktı en büyük hesabıma. Efsaneviden. El Primo kostüm. Arkadaşlar çok iyi. Ablama da gösterdim. Şimdi hemen yeni kostümümüzü deneyelim. Şöyle. Nerede El Primo'muz? Burada. Arkadaşlar El Corazon'umuz var.
Buenas noches.
Normal El Primo'muz var. Van Primo'muz var.
¡Vámonos!
El Corazon'umuz var ve El Dragon Verdos'umuz var.
¡Vámonos!
Evet, hemen girelim maçımıza. Bu maçı da kazanırsak Star hediyesini kapıyoruz. Arkadaşlar size bir taktik vereyim.
For pain and for glory.
Bakın. Efsanevi ya da gizemli çıkınca eğer bekleyip basarsanız size bir şey çıkmıyor. Efsanevi ya da gizemli çıkar çıkmaz. Çıkar çıkmaz basın. Tamam mı? O zaman oyuncu veya kostüm çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ben gelir gelmez sadece saniyecik bekledim. Sadece saniyecik bekledim. Ve sonra hemen bastım. İşte bana kostüm çıktı.
Bir de ne çıkar ki?
Rocket Rain!
Arkadaşlar, ben Brock'un şu kostümünü çok seviyorum. Ya anca pizzadır ya. Anca pizzadır işte. Tamam.
Bye bye.
Olmadı ya. Tamam. Hemen Pelin'le maça girelim.
Let's go!
Arkadaşlar, bu maçı kolay kaybettim. Ya yok böyle bir şey ya. Evet arkadaşlar.
You can't
Buradan size
make me!
kapanışı böyle yapacağım.
I'll wing it. Literally.
Bu kostümü seçiyorum ve görüşürüz.
This is